Olan kitaplarımız burada. Ankara
He, öyle mi?
Yani var diye onları aldım.
Şey nerede bunun kitabı? Nerede? Hani buldun mu?
Ee, onlar başkanım.
Yetişmedi. Evet. Evet. Bu atacağım kitap inşallah örnek olur. <laughs> Hadi hanım gelin. Evet, Karaköprü Belediyesi yine bir ilki gerçekleştiriyor. Urfa City Alışveriş Merkezi'nde kitaplık koyduk ve buradaki vatandaşlarımız okuduğu kitapları burada bizim koyduğumuz kitaplığa atacak ve buradaki kitapları biz Karaköprü Belediye'mizin kütüphanelerinde ve kırsalda yaptığımız çok amaçlı salonlarımızda değerlendirip insanlara gerçekten ok- kitap okuma alışkanlığını aşılamak için onları kitaplarla buluşturuyoruz. Tabii bir şehrin gerçekten gelişmesi için insanların okuması lazım. Ve gerçekten biz Türkiye olarak olsun, Güneydoğu olarak okuma anlamında çok iyi yerlerde değiliz. Ve bir söz vardır. Diyor ki bir ilçenin kütüphanesinde okuyan insanlar varsa ileride o ilçeyi kurtaracak, bir şeyler yazacak insanlar vardır demek anlamına gelir. Bu sebepten biz okumaya önem veriyoruz. Bizim dinimiz İslam diyor ki ilim Çin'de de olsa gidip öğreneceksin. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Bu sebepten dolayı biz okuyacağız, öğreneceğiz, öğreteceğiz. Bu, bu sebepten dolayı buradaki kitaplar inşallah gençlerimize kitap okuma alışkanlığını aşılayacak, vatana millete birer faydalı birey olacaklardır inşallah. Ben buradaki Şanlıurfa'daki tüm halkımızı okudukları kitapları bu kitaplıkta değerlendirmelerini, buraya atmalarını özellikle de rica ediyorum, istirham ediyorum. Çok teşekkür ederim. Allah hayırlı etsin. Teşekkür ediyorum. İnşallah vallahi biz koyduk demek insanlara okuma alışkanlığını aşılayalım.
Dünyada yapılacak en güzel şeylerden biri budur.
Teşekkür ederiz. İnşallah faydalı olacaktır size. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.